Muhammed Zeki önde kaldı bir anda. Muhammed Zeki bu düşalım. Karşı karşıya pozisyon, şut direkten döndü. Topu sahibi olmayı başardı C M S kalecisi Ahmetcan. Şimdi Abdullah önde kaldı bir anda. Abdullah karşı karşıya. Abdullah vurdu. Savunmadan döndü top. Bir vuruştan dışarı gitti Sezer var. Abdullah sol kanada doğru. Kubilay. Kubilay yine sol kanattan sürüyor. Kubilay şutunu çekti. Kaleye doğru vuruş geldi. İkinci pozisyon. Gol! Sezer Vardar önde kaldı. Sezer içeri doğru çevirdi. İlhan kafaya vurdu. Üstten dışarıya gitti. Performans sergiliyor şu ana kadar takımı adına. Pas açarak kullanıldı. Kubilay yerden vurdu. Devam ediyor oyun. Bu arada el Sezer Vardar. Abdullah Bolyurt. Sezer bıraktı. Tugay. Tugay sürdü topu. Tugay ceza sahasına girdi. Vurdu. Gol! Faul. Onur ise düdük çaldı. İlhan sakatlık yaşıyor. Faul düdük çaldı sevgili izleyenler. Sezer indirdi göğsüyle. Önde kaldı. Şut direkten döndü. İkili pozisyon. Maçın son üç dakikası normal sürede. Abdullah vuruş yaptı dışarıdan maçta. Gerçekten çok epik bir hikaye. İzmir Adalet için vuruş geldi. İnanılmaz bir kurtarış.